Bir gece öncesiydi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Mustafa Kemal yakın arkadaşlarını Çankaya Köşkü'ne yemeğe davet etti. Tarihe geçen o sözünü o masada söyledi. Yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz dedi. Aynı gece İsmet İnönü ile birlikte çalıştılar. Devletin niteliğinin Cumhuriyet olduğunu belirten bir yasa tasarısı hazırladılar. Ertesi gün Halk Fırkası Meclis grubunda hararetli tartışmalar yaşanıyordu. Tartışmanın nedeni yeni Bakanlar Kurulu'ydu. Hükümet istifa etmiş, yeni hükümet kurulamamıştı. Tartışma uzayınca Mustafa Kemal'in fikri soruldu. Mustafa Kemal bir saat süre istedi, bazı vekillerle toplantı yaptı. Bir saat sonra Mustafa Kemal fikrini açıkladı.
Memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı.
Anayasanın bazı maddelerinin değiştirilmesi gerektiğini söyledi ve o tarihi sözünü yineledi. Cumhuriyeti kuracağız dedi.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Halk Fırkası'nın grup toplantısından sonra meclis grubu toplandı ve Mustafa Kemal'in tasarısı kabul edildi. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın bazı maddelerinde değişiklik yapılacaktı. O değişikliklerle hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olacak, Türkiye Devleti'nin dini İslam, resmi dili Türkçe, yönetim şekli ise Cumhuriyet olacaktı. Meclisteki o tarihi günde bazı vekiller kürsüye çıkıp konuşmalar yaptılar. Şair Mehmet Emin Yurdakul da kürsüye çıkanlardandı. Heyecanlı bir konuşmadan sonra bütün milletvekillerini "Yaşasın Cumhuriyet" diye bağırmaya davet etti. Bütün milletvekilleri ayağa kalktı, üç kez "Yaşasın Cumhuriyet" diye bağırdı. Cumhuriyet ilan edilmiş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştu. Saat yirmi otuzdu. Yeni yönetim şekli yüz bir pare top atışıyla duyuruldu. Artık egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmuştu. Cumhuriyet kurulmuş, sıra yeni Cumhurbaşkanını seçmeye gelmişti. Tek aday vardı, Gazi Mustafa Kemal. Oylamaya katılan yüz elli sekiz milletvekilinden yüz elli yedisinin oyunu aldı. Bir kişi çekimser kalmıştı. O kişi kendisine oy vermeyen Mustafa Kemal'in kendisiydi. O gün Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi.